Arkadaşlar Massey Ferguson beş bin yedi yüz on bir. Şu anda motorun e, şu anda bıçakla takılı bir test sürüşü yapılmamış. Şu anda biz onu yapıyoruz. Test sürüşlerini yapıyoruz arkadaşlar. Ee, Yozgat Sarıkaya Büyükçalar Köyü çiftçimiz Mehmet Ali Özgül aldı kendisi. Tarım kredisiyle. Buradan da devletimizin desteği, kudretini herkes görsün. Hala inkarcı olmasınlar. Şu anda test sürüşü test sürüşleri yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Birazdan içeriden de anlatacağız. Şu anda devam ediyoruz. Karşı diyoruz ve abi isim neydi?
Hasan benim ismim.
Hasan abimiz, servisçi abimiz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şu anda traktörün içindeyiz. Şu anda kaçıncı viteste çekiyor Hasan abi?
iki D.
iki D'de kaç kilometre hızda?
sekiz kilometre hızımız var.
sekiz kilometre hızımız var arkadaşlar. beş bıçak on ikili bildiğim kadarıyla. Şu anda taşlardan dolayı burayı biraz atlıyoruz arkadaşlar. Şu anda burada test sürüşlerine devam ediyoruz içeride. Motorun e,
Şu anda eko düzeninde sürüyoruz. Motorumuz zorladığı zaman, gücünü düşürdüğü zaman, on beş gazın altına düştüğü zaman bir kademe aşağı düşüp kendini rahatlatıp tekrar gidebilir. Ama motor o ihtiyacı görmüyor şu an. Sürekli aynı viteste gidiyor. Bak şimdi şöyle yapacağım. Şimdi tarlaya girerken bıçağımızı indirdiğimizde iki B ile başlayacağız. Traktörün, hatta iki A ile başlayalım. Traktörün nasıl kendi kendine vites değiştirip istenilen oranı yakaladığını göreceğiz. Evet, iki B oldu, iki C oldu, iki D oldu.
Bunu üçüncü viteste sürdüğümüz zaman da aynı eko düzeninde mesela üç A, üç B, üç C istediği e, rahatlığı hissedene kadar vites değiştirebilir. Motor boğulduğunda da daraldığında da kendi vitesi düşürebilir.
Eko düzenini peki kapatırsak kendiliğine atar mı?
Eko düzenini, eko düzenini kapattığımız zaman buraya levye modu gelir. Şu levye modunda da kendin düşürürsün vitesi.
Evet. Burada manuel kendiniz atmanız gerekiyor.
Man-, manuel kendin düşürürsünüz.
Ama eko düzeninde ise kendi atıyor.
Ha, eko düzeninde kendi istediği hızı kendi ayarlıyor.
Orada kaç tane seçenek var?
Dört tane. Aynı viteste dört tane seçeneğimiz var. A, B, C, D. Şu an bak.
Pe- peki en ideal şu anda bu motorun hangi şeyde kullan?
iki D.
iki D.
Hı hı. Ha, tarlamız güzel olur, düzgün olur. üç A.
üç A.
Hı.
Buradan da çiftçi
Tarımda, tarımda en istenilen hız sekiz kilometre. sekiz kilometrenin üzerine çıktığın zaman yani toprağın işlenmesi düzgün olmuyor. Püskürtüyor. Yani toprak toprağın üstüne fazla biniyor. O yüzden istenilen hız sekiz kilometre.
arkadaşlar, bu da teknik bir detay. Yani çok hızlı gidilince de verimli olmuyormuş her bilginize. Ama şu anda biz sekiz kilometre hızı traktörümüzde görüyoruz.
Çok rahat yakalıyoruz yani.
Bu arada bize oradan ekipmanın e, e, kullanırken oradaki o lif otomatikteki yeşil tuş falan ne işe yarıyor?
Yeşil tuş abi, mesela şu başta batmayan kısımlar oluyor.
Evet.
Buna bastığımız zaman hızlı toprak kavrama diyoruz biz buna.
Evet.
Daha hızlı aşağı doğru inmeye çalışıyor hidrolik.
Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yeşil tuşun özelliğini anlattı bize. Lif otomatiği genelde tarla başlarında kullanıyoruz değil mi?
Tabii lif otomatik olmazsa olmazlardan biri.
Motor bu arada çok yüksek arkadaşlar içinden. Kabin geniş herhangi bir. Bunun dışında bize anlatacağınız e, diğer bir özellik var mı?
Anlatacağımız,
Bu yeni bir traktör, yeni bir seri.
anlatacağımız en bunlarda en büyük özelliklerden bir tanesi bu eko düzeni. Eko düzenini diğer serilerde yoktu. Buna koymuşlar. Çok çok hoş bir detay olmuş. Hidrolikleri de değiştirmişler bu arada. Hidrolikler eski. Bunlar beş bin yedi yüzün devamı olduğu için, global serisinin devamı olduğu için o serilerde biraz daha hidroliklerde sıkıntı vardı.
Evet.
Toprak kavramasında, kaldırmasında, indirmesinde sıkıntılar yaşanıyordu ama şu an için buna çok güzel bir hidrolik düzeneye koymuşlar. Çok hoşuma gitti yani.
Arkadaşlar servisimiz eko düzeneğinden bahsetti. O özelliğin çok iyi olduğunu.
Burada motor A hafıza devri var. Bu mesela siz istediğiniz gazı şöyle diyeyim, sıra başına gelin bir dakika.
Evet. Şu anda bu
Şu an bak rolantide bastığımız zaman daha öncesinden bunu iki bin üç yüz devre ayarlamışlar.
tamam.
Bunu biz istediğimiz devre ayarlayabiliriz. Nasıl ayarlayabiliriz?
Nasıl ayarlıyoruz?
İster el gazımızla, ister ayak gazımızla seçeceğimiz gazı, diyelim ki biz on altı gaz istiyoruz. on altı gazı belirledik.
Evet.
A hafıza devrinin üstüne basılı tuttuk. Sinyal sesini duydum muydu bu motor beyinle istenilen hafızaya aldı yani.
Şu anda otomatik kendi veriyor değil mi gazı?
Hı hı. Bak. Bura, bir bastığımda rolantiye düştü. İkinci bastığımda istenilen gazı
Peki bu tarla başlarına bıçağı kaldırınca gazı dış, e, kısacak mı yoksa sabit mi?
yok, sabit tutacak.
Sabit tutacak.
Hı hı.
Anladım. Yani e, tal bıçağı indirdiğimizde o
Şimdi şöyle diyeyim ben sana. Şimdi biz buradan döndük. Bu arada shuttle özelliği Ferguson'da bir harika yani. Bunu hiçbir traktörde yok. Şimdi indirdik. A hafıza devrine bastık.
hiçbir,
Gazımızı hiçbir şeye müdahale etmiyor.
evet, kendi şu anda gazı basıyor.
Kendi şu anda ayarladığımız gaz yok.
Şu anda ayak pedali boşta.
Ayak, el gazı hepsi boşta.
El gazımız boşta. Kendi e, bu özelliğin ismi neydi?
Motor hafıza devri.
Motor hafıza devri arkadaşlar. Şu anda kendi o şekilde sürüyor traktörün. Biz sadece direksiyonu tutuyoruz.
Taşlı bölgede düşüreceğiz illaki. Ayak gazına geçecek. Düğmeyi bırakıp. Tekrar bastığımız zaman hidrolimizi indiriyoruz.